Herkese merhaba, ben Yusuf. Bugün sizlerle birlikte bayram vlog videoma hepiniz hoş geldiniz. Hava böyle. Daha sabah 7. Ben biraz daha yatacağım. Ondan sonra kalktığımda size her şeyi, kahvaltılığı falan her şeyi göstereceğim. Evet arkadaşlar, biz kahvaltılık almaya geldik. Şimdi eve gidiyorum. Şöyle geldim. Şimdi gidiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ben bayramlıklarımı giyiyorum. O zaman geçiş yapayım mı? Böyle. Evet. Ben hazırım. Şimdi Brennaz'ı arayacağım arkadaşlar. Şeker toplamaya gideceğiz. Şimdi çıkıyorum. Bay bay. Evet arkadaşlar, ben çıktım. Uyuşuk Brennaz'ı bekliyorum. Şimdi nerede o acaba? Bakıyorum. <laughs> Arkadaşlar gelsene. <laughs> Utanma utanma.
Utanmıyorum orası.
Hadi hadi konuş. Brennaz'a bak sen. Şimdi Nisa'yı bekliyoruz. Onda yemeğini bekliyoruz. Kızım bayram ziyaretine geç kalacak. Onu söslüyorum. Hava güzel.
Ben Koreliyim, Güney Kore. Ben Türkçe öğrenmek istiyorum. Görüşürüz. Merhaba. Ay Allah.
Nisa. Nasılsın?
Onu çekmedim.
Nisa. Hayır. Kuzey de burada.
Sen?
Ay, Eymen'miş bu.
Nerede lan?
Eymen.
Ah ben.
Nisa teşekkür ederim kanka.
Ben aslında birisini arayacak.
Oo, çok güzel. Kapat bakayım.
Kanka.
Oy Nisa, düşmüyor mu kanka?
Aa, merhaba ama
Oy. Yapışkanlı galiba.
Onu isterseniz içeri eve alabiliyorsunuz, isterseniz dışarı alabiliyorsunuz.
Oo.
Otomatik vites.
Şey, Nisa'nın öneri videosu.
Peki Nisa'nın oradaki Pepe oyuncağı?
Benim değil o.
<laughs> Senin mi? Deniz'in mi? <laughs> Deniz'inmiş arkadaşlar.
Diyor ki Pepe bisiklete kaza yaptığı için öldü artık.
Pepe öldü.
Pepe öldü mü?
Ben öldürdüm onu yanlışlıkla.
Hayır. Niloya ile kavga etmiş, tamam mı?
Pepe sevgili.
Pepe de çok sinirlenmiş.
Nili Pepe de çok sinirlendi.
Böyle yaparken diye bir vurmuş.
Arabayı vurmuş.
Sen de şekerlerimizi ortak toplayak mı?
Evet, arabayı vurmuş. He.
Çanta almayacağım çünkü.
Çantam sanki çok, çok büyük de kanka. Göt. Senin götün kadar evet.
<laughs>
Annemin yanına gideceğim çıksana. Ezikler.
Oğlum kusacağım lan size şeker.
Isırmamış bile. Görünmez abla ısırmamış bile.
<laughs> Brennaz abla.
Ağzına sana.
O bile sana Brennaz.
Görünmez abla.
O bile sana Brennaz abla diyor.
Görünmez abla.
Artık kendinden utan bence Brennaz. Brennaz.
Bana ne?
Ya da sen misin Brennaz?
Nisber. Nisber.
<laughs> Nisper ne oğlum?
Nisa.
Yani Nisa Beren.
Ne?
Nisa.
Nisa Beren.
Nisa?
Ha, telefonda öyle yazıyor ablam. Nisber çizgi kalp.
Ne yap?
Bir de mavi.
Saçlarını yapacak mısın?
Saçları.
Jöleleyeceksin mi?
Ha?
Jöleleyeceksin galiba.
Yok. Sonra bunun.
Ben sana hala üzülmem.
Hayır bunlar.
Ya.
Gelin bakayım. Evlendirdim size. Evlisiniz siz.
Valla ananı sikeyim.
Yürüyüş yapıyorlar.
Buradan başlayalım.
Bu ne oğlum besim?
Ay yanmasana ya.
İçinde bir tane bak, içi bomboş şeker var içinde bir tane. Ay ya pasta. Buradan isteyelim hadi.
He?
Buradan isteyelim.
Hadi gelin. Arkadaşlar yeni taşınan kişilerden istiyoruz.
Ben de utanıyorum. Yusuf'un utanmayacağı şey Yusuf olabilir.
Evde
Yusuf.
Gelin.
Çalsana.
İkisi de beyaz siyah giymiş. O sırada ben.
Beyaz değil bu krem.
Yusuf rengarenk giyindi.
Ay çalsana. Çalsana.
Ben gökkuşağı giyindim. Ya oğlum gelin ya.
Yusuf sen niye kaçıyorsun?
Gösterme, yüzünü göster.
Bence 5 lira 5 lira.
Merhaba.
Ding kapı. Kapı.
Yapacak mıyım?
Kapı. Hadi bakalım güzel olacak.
Hayır.
Şöyle yapacağım.
Camda ileride. Ha, yok.
Aa Murat abi.
Nisan.
Benim sen ne yapacaksın?
Yok da eyvallah alakalı.
Bayramı kutlu olsun.
Bayram kutlu olmaz. Ben de sevmem. Ay.
<laughs> Evde yoklar galiba.
Yok lan, hadi gidelim.
Açacaklar. Açacaklar.
Açacaklar. Bence de açacaklar. Beren Naz.
Eymen nereye bastın?
Ben aşağı basayım.
Ya hayır, yukarı bastı. Kamera kayıtlarında var.
Hayır. Kamera kayıtları. Bastı o zaman hangisi açarsa artık.
Oo, bayramınız mübarek olsun. Bayram mübarek olsun. Oy. Bu ne güzel ne güzel çocuk. Ha iyi iyi al oğlum yine de ya.
Evde yersin.
He. Yesin abi.
Selam var.
Evde mi baba?
Abla.
Beren gel fotoğraf çekiniyor.
Maden Türk 5 lirası.
Babam evde.
Evde mi baba? Çok selam söyle annene babana.
Fotoğraf çekildik arkadaşlar. Buranın da var.
Ha.
5 lira.
Gidelim müsait.
Gelecek mi bize?
5 lira aldım şu an.
Yeni mahalle.
Gelirim sonra.
He?
Yeni mahalleye geçiyor.
Müsait olursa. Bak ben tekim evde çünkü.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar abi.
Tamam. Sen kaça gidiyorsun?
Maytap onlar.
Nisa benim de oldu. <laughs> Herkesin eli şey oldu arkadaşlar. Tebeşir oldu. Brennaz hariç.
Artık benim de oldu bayramlar.
Ana hoş geldiniz.
Hayırlı bayramlar.
İyi bayramlar.
Allah hoş geldiniz.
Sıkma.
Bayram mübarek olsun.
Fatma abla. Abi ablam seni tanımıyormuş.
Sen tanımıyorsun ha.
Buraya geldi bu. Cuma namazına geliyor.
Teşekkür ederim.
Ne kadar naziksin.
Nisa seni oradan çıkışta seni anladım.
Yusuf çağırıyor beni.
<laughs> Şu an bende 65 lira var. Sende kaç para?
1000'den fazla var ama şu an.
Senin?
1000'den fazla.
Senin?
1000'den fazla.
Lan bir tek fakir ben miyim? <laughs>
Benim kaç?
Eymen abinin üstüne atladı arkadaşlar.
İyi bayramlar, iyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Bayram gel seni öpeyim. Tombişim benim.
Bu arada ben bunu yerde buldum.
Bayram gezmesi ha?
Buldum. Hı. Bir tane daha alayım mı? Eymen'in yerine alıyorum.
Eymen'in yerine al.
Eymen hakkını Yusuf aldı.
Alın bakalım.
Az önce büyük olaylar oldu da biz sorunu çözdük. Şimdi
Ben kafasına kaşıkla vurup video çekiyordum.
peki Eymen'in biziz.
Sonra dedim,
Erdem abi şeker.
Sonra dedim kapı açık.
Şöyle değil.
Sonra dedim kapı açık değil, kapıyı açık.
Nasıl açılıyor?
Açık.
Aa şey Erdem'in kuzeni var.
Merhaba. Gelin.
Önden gelin. Bu arada Eymen aramızdan ayrıldı.
Ben sen kötü çorap mı giydin altına?
Evet.
Ben yeni fark ettim.
İyi bayramlar.
Hayırlı bayramlar. Şeker inşallah verir. Ne diyorsun?
Bir yırtılmış. Ama yırtılmış ben hemen. İyi bayramlar.
Ay.
Bir tane alayım.
Nisa almaya çalışıyor.
Bayram güzel.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar. Erdem abi nerede? Erdem abi yok. Bir sürü şeker topladım. Hepsini <laughs> alıyorum. Beren azalmadan. Bir de şöyle bir astronot buldum yerde. Şöyle.
Astronota yazık.
Beren Nazlar bana cips ısmarlayacak.
Evet.
Benim çok az param olduğu için 65 liram var. Bunlar 1000 lira üstünde olduğu için paralar. Onlar bana ısmarlıyor. Tunca da ısmarlayacaklar. Şimdi Tunç'un yanına da gidiyoruz. Tunç'un yanında açarım. Tunç.
Yusuf abi ne yapıyorsun Yusuf abi?
Videodasın.
Ne yapıyorsun lan?
İyi.
Mezo dur.
Selam ver. Hello.
Hello mello. Gel Mezo. Kaç tane topladınız lan şeker?
Arkadaşlar şimdi Tunç var.
Video mu çekiyorsun?
Evet.
YouTube açacağım.
Günaydın. Günaydın Tunç.
Tunç, Yusuf bugün bir düştü arabanın yanına.
<laughs> Bugün oğlum bak hala unutmadım ha.
Böyle bir baktım ya gitti bam dedi yere düştü.
Evet arkadaşlar, ben bunu birazdan dövmek için kendimi zor tutuyorum.
<laughs>
Sonra
Sen bunların ikisini bukluyorsun.
Nisa, ay Tunç.
Ben niye taşıyorum ya? Al şunu.
Ben mi? Beren Naz yapamaz da şey yapar. Bu hayvan yapar. Bu hayvan yapar ama. Arkadaşlar yanında Osman da var.
Şey mi paylaşacağım?
Merhaba de arkadaşlar.
Ondan bedava çıkıyor ha. Bedava çıkıyor.
Merhaba de.
Merhaba arkadaşlar.
Cengizhan da var. Kuzey de var. Bir sürü 100 tane bugün bir sürü kişi geldi. Arkadaşlar şimdi anneanneme gidiyoruz. Akraba ziyaretlerinden devam. Evet arkadaşlar, ben anneanneme geldim. Nehir de var. Biraz onu da size gösteririm. Bay bay.
Açma. Şey yapma ondan sonra.
Ne yap? Şöyle.
Bundan deneyeceğim mi?
Aha. Şöyle var arkadaşlar.
Onu bir deneyeyim.
Nasılsın?
İyi.
Hayırlı bayramlar. Elini öpeyim abla. Para ver.
Hayır.
Neden?
Merve aranızdan biri, bakma hepinizden deli, o zilmin rengine bak, bu işi bize bırak.
Rezil ya.
Halası.
Hadi bay bay.
Sana burada zelele benziyor.
Evet arkadaşlar, ben Eymen'in evine geldim. Eymen bana mikrofonlu bir şeyler veriyor. Uğraşma bak sen benim.
Şöyle yapabilirsin.
Benimle, benimle. Uğraşma bak sen benimle. Benimle. Güzel mi? Oluruz. Eğer böyle gidersek. Gel Eymen. Şarkı söyle bakayım.
Ne şarkısı söyleyeyim?
Benim şarkımı söyler misin mesela?
Ezbere bilmiyorum ki.
Tamam. Merhaba. Merhaba öncelikle. Konserime hepiniz hoş geldiniz. Of, herkes de telefon. İntihar edeceğim şimdi.
Bakayım.
Ne? Röportaj yapalım mı? Telefonu oradan başlat, sokak röportajı yapıyormuş gibi RP.
Evet, bugün Eymen denilen bir şahıs evinde mikrofonuyla bulundu. Röportaj yapıyorum.
Hemen tut şunu bir saniye dur. Buna tut, buna tut oğlum. Şu Mikrofonu şuna tut, buna tut.
Nasıl ne?
Bir saniye dur.
Oha.
Bak tam altına tut şöyle.
Oha, çok güzel.